Kızılcık Şerbeti'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ters köşe yapan bir bölüm sonu izledik. Herkes Alev'in düşüp bebeği kaybedeceğini düşünürken Pembe merdivenlerden yuvarlandı. Gelecek bölümde Alev'i çok zor zamanlar bekliyor olacak. Herkes Alev'i suçlayacak. Alev'i etkisiz hale getirmek için fırsat kollayan Pembe tam istediği gibi bir sebebe ulaşmış olacak. Gelecek bölümde Abdullah'ı tehdit ederek Alev'i Abdullah'tan uzaklaştırmaya çalışmasını izleyeceğiz. Pembe tüm bölüm mağdur oynayacak. Gerçek ailesini öğrenen Nilay, gelecek bölümde Doğa'yı da yanına alarak yüzleşmeye gidecek. Birkaç bölümdür beklediğimiz Doğa'ya partner adayı burada diziye katılacak. Doğa bu bölümde hayatına girecek kişiyle tanışacak. Nilay'ın boş boğazlılığı yüzünden bunu öğrenen Fatih, gelecek bölümlerde çıldıracak. Doğa'nın başka biriyle olma düşüncesi bile onu kahredecek. Bu durum Fatih Görkem ilişkisini etkileyebilir. Gökhan'ın gerçek yüzünü yavaş yavaş görmeye başlayan Çimen'i ise gelecek bölümde daha zorlu süreçler bekliyor olacak. Hep birlikte göreceğiz. Kanalımıza abone değilseniz her bölümü beraber yorumlayabilmemiz için hemen abone olun. Ekstra yorumlarınızı da altta yorum kısmına yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.